Vakfımızın çok değerli Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın Kolu Başkanı, protokolümüzde hemen hemen her kesimden, gazetecisinden sanatçısına, akademisyeninden sivil toplum örgütü temsilcilerine varana kadar bütün protokoldeki saygın misafirleri ve salonumuzda bulunan çok değerli hanımefendileri, beyefendileri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle böyle güzel bir organizasyonu gerçekleştirmek suretiyle siz çok kıymetli hanımefendiler ve beyefendilerle bizleri buluşturduğu için bizim Beylikdüzü Vakfı'nın çok değerli başkanına ve yönetim kuruluna, kadın kollarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Tabii biz buraya gelirken alt kattaki salon da doluydu. Biz orayı bir selamlayarak buraya geldik. Halis Bey'in ifade ettiğine göre birçok misafir de yer olmadığı için geri gitmek zorunda kalmış. Burada Türkiye'nin hemen hemen her ilinden, her kesiminden insanların olduğunu ifade etti bana. Böyle bir organizasyonu gerçekleştirmek, sizlerle birlikte bu akşam burada bulunmak benim açımdan büyük bir onur, büyük bir şeref.